Merhaba arkadaşlar, bugün size klavyeden girilen 4 sayıyı küçükten büyüğe doğru sıralayan programı göstereceğim. Bunun için klavyeden değer alabilmek için yapıcı metot olan scanner komutunu kullanmamız gerekiyor. Bunu kullanabilmemiz için yukarıda scanner kütüphanemizi tanımlamamız gerekiyor öncelikle. Onu burada tanımlıyoruz. Daha sonra klavyeden aldığımız değerleri hafızada tutması için bir dizi tanımladık burada. Klavyeden 4 adet sayıyı alabilmek için bu diziyi döngüye soktuk. Daha sonra kullanıcıdan sayı girmesini istiyoruz. Kullanıcının girdiği sayıyı okutarak diziye aktardık. Daha sonra dizideki değerleri küçükten büyüğe sıralayan kodumuzu yazdık. Bunu yazabilmemiz için array komutunu kullandık. Ve yukarıda kütüphanemizi tanımlamamız gerekiyor gene. Burada tanımladık. Daha sonra dizideki değerleri indeks numarasına göre yazdırıyoruz. Size uygulamasını göstereyim. Birinci sayımız, ikinci sayımız, üçüncü sayımız, dördüncü sayımız.